Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün P K X D'de artık kışa hazırlık yapacağız. Evet arkadaşlar, artık havalar soğumaya başladı. Pek de gerçek hayatta soğumadı bana göre. Hala pişiyorum yani, ben terliyorum <laughs> arkadaşlar. Ama P K X D'de göre artık soğuklar gelmiş durumda. Yani şöyle gördüğünüz gibi. Yani yağmur yağıyor. O yüzden kışa hazırlık yapacağız. Hazırsanız videomuza geçelim. Öncelikle arkadaşlar kıyafetleriyle başlayacağım. Çünkü kıyafetler daha önemli. Bunu kaydedelim. Şunu yerine kaydedelim. Şimdi arkadaşlar tabii ki de evi birazcık süslememiz lazım. Her zamanki gibi.
Evet arkadaşlar, evimizi bitirdik. Öncelikle dış kısmını böyle yaptım. Bilerek de kartopu koydum tabii ki de. Şimdi içeriye girelim. İçeri arkadaşlar e, yine rengarenk, yani yılbaşı temalı boyadım arkadaşlar. Kapımızın önüne bir tane adını bilmediğim şey koydum. Bir tane yılbaşı masası koydum buraya. Normal bazı detayları yine aynı evde aynı şekilde bıraktım. Ee, bir tane yılbaşı ağacı koydum ve bir tane de şömine koydum. Yukarı çıkarsak ise yani burada yine bir değişiklik yapmadım. Yine aynı şekilde duruyorlar. Yani orada buraları çok da değiştirmedim. Bu kısımda arkadaşlar pencereye bir tane minik boy bir yılbaşı ağacı koydum. Pastaları da buraya koydum arkadaşlar. Buraya da bir tane kendi dolabıma yılbaşı temalı bir ev yaptım. Üst kata çıkarsak ise arkadaşlar burada kendi yatağım, e, adını unuttum, pencere, iki tane de çekmece ve dolap koydum. Evet, burada da arkadaşlar tabii ki de balkonumuz var. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Hoşça kalın.